Oğlum bize bir tane çay getirsene.
Diye bari yani seni
Getireyim. Ha. Oğlum bize bir tane çay, bir iki tane çay getirsene.
Oldu kızım, oldu yine.
Tamam getirdim.
Bunlar oldu kızım, iyi oldu.
Al bakayım Melon.
Sen öyle fındık parası, bir de fındık parası kadar paramız oldu yine kızım.
Al şunu Melon. Melon alsana Melon.
Çok.
Sana veren olmadı. Yerler Komşular,
Melon al.
Öyle yabancılar çok yine.
Melon. Melon al şunu bak kırma.
Allah memnun. Benim aklım
Allah seni.
Melon alsana.
Kızım Allah herkesin kalbini 77 kere yoklar. Kendileri yiyorlar hakkını doğru.
Lan Melon alsana.
Ben konuşuyorum valla. Biz daha da anamıza bakıyoruz. Allah da bize beş katını veriyor diyorum.
Ben de öyle diyorum.
Anamıza
Ben de öyle diyorum. Mustafa.
Aldım aldım. Kanka oh be.
Bir biber çarptı.
Ne güzel rahatmış ya.
Bir biber olmadı mı?
Bence de rahat ya. Şöyle.
Kara biber var mı bilmiyorum da.
<laughs>
Ne?
İyi dolaplarımızı
Oğlum bir şey çıktı. Ne lan?
Hazırdır şeyde, banyoda.
Oğlum oğlum. Pat.
Suyunu hazırladım da silmedim.
Son.
Baktım temiz.
Eyvah yine dışarısı.
geldim ama geliyorlar.
Geliyorlar dur.
Lan. Oh.
Karşında oynar.
Oh.
Temiz ama.
Tekme atma lan.
İşte cips kullanamıyorum ya ondan Esma'ya onu her gelmeye cipsletti diyorum işte.
Tekme atma diyorum sana, tekme. Atma.
Cips kullanamıyorum ya Esma banyoyu falan kendim temizledim.
Atma.
Mesela lavabo sildim.
Atma. Atma.
Kızım fokur fokur tırnaklarım falan sökülmüş.
Sen de yumruk atma hayvan.
Aa, ıslak mendil bile dokundu bari banyolarım bir sızladı sızladı.
Atma. Seni var ya.
Yok dikmedim kızım. Diksem vardı. Şeyin içinde var ya. Avda var şeyin içinde.
Çat.
Efendim avda.
Çat. Çat.
Dikmedim dolu dolu bir kasa avda var dedim dikeyim bari onu.
Çat. Çat. Tekme atma.
Allah seversen kızım o 1,5 kilo soğandı. Bak ikimize de yetti yetti.
Atma.
Köye götürüyor o kadar.
Atma.
Burada dev soğanı ben soğan çok kullanıyorum.
Atma.
Fasulye kavuruyorum camiye, salata yapıyorum sürekli.
Şimdi röfeşat atacağım seni.
Patates kavuruyorum. Hep kavurmalarda kullanıyorum. Mancar kavuruyorum evde sürekli.
Aa!
Mancarlarım deniz gibi kızım.
Çok kolaydı. Oğlum ne güzel dövdüm ya adamı. Oğlum ne dövmesi, adam öldü ha. Bir şey olmaz. Ah.
Ha şişe bir de geçmedi. Daha orada 17 şişe mi kaldı? 15 şişe mi ne kaldı? Çocuklar yedik ya zaten sene.
Ah.
Oğlum çok güzelmiş lan çay.
8 çiçeği İrem'e verdim, 7 çiçeği.
Harbi. Kırıl kırıl.
Birisini işte hep yedim.
Hı? Neyse ben çay içmem az.
3-4 çiçek hocaya verdim.
Bak var ya, sen neden kırıyorsun lan benim bardağımı?
Kermese kermes oldu ya. Bir de götürdüm. Hoca bir şey de getir dedi. Bütün hemen ara dedi.
Çık git evimden.
Afiyet olsun, sıkıntıya düşmedim.
Sen mi beni kovacaksın? Ben seni kovarım.
Başkasına arkadaşlarım var dedi.
O silahla bana bir şey yapamazsın ha.
Yeğenlerimden var. Millete
Bir güzel de yaparım. Pat.
El alemin yapabilir kendi
Hayvan. Ne lan? Hangi pumpkin gerçek oğlum? Ben. Ulan demek ki hepiniz değilsiniz lan.
Salatalıklar buruşuyor. Salatalıklar onun için salatalığı çok.
Kafa atarım sana.
Bunu nereye ektiydim? Azım da daha ektim diye yine. Salatalığı ben çok yiyorum.
<clears throat> Oğlum.
Yemiyorum. Bir tane kırmızı var yok. Yine bir tane yiyor.
Pumpkin sen misin lan? Yok değilim. Allah'ım bana.
Çalışıyor, yapmaya çalışıyorum.
Seni var ya.
Zaten
Bunu beni. Ha. Oh!
İnternetten de gidiyorum. Televizyonda da koyuyorlar.
Oh! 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 Ne? Ah! Ulan bak kafamı. Ah!
Duygular.
Öbür dünya.
Ay canım, canım.
Ulan yoksa o yapışan bombalardan mı? Evet öyle.
Hı. Gel bana annem nasıl yaptı ben
No. Eyvah.
Şu bacım diyorlar bana arkadaşlar. Anam kızım sen bu mahallede bir çiçek var, bir çiçek var. Herkesin evde çiçek var.
Eyvah.
Önlerine koymuşlar olur.
Patlarsa seni döverim. Patlarsa seni döverim. Patlarsa seni.
Çok çiçek seviyorlar, çok.
Patlarsa seni döverim.
Oğlum çiçek, çiçek yapıyor. Bir de çok dedim de ne saçma bana olursa.
Yeter. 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 Lan bağırma lan. Bırak onu, bırak. Onu bırak. Onu.
Oğlum bırak. Hatta. Onu bırakacaktım. Pumpkin beni evinden kovacaktı. Pumpkin, yanlışlıkla kırdım. Pumpkin. Anla Pumpkin. Pumpkin, ne oldu lan?
Ya ben de temiz yapmış. Sileyim bari.
Allah senin ben. Ta. Pumpkin, Pumpkin, Pumpkin. Bir dakika Pumpkin. Pumpkin, bir dakika. Bir dakika Pumpkin. Beklesene Pumpkin azıcık. Pumpkin, Pumpkin. Pumpkin, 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 Pumpkin. Pumpkin, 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 Pumpkin. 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 Bir doğru yere gelemedi ki. Pumpkin. Ne? Ne?